Arkadaşlar herkese selamlar, ben Ozan. Bugün sizlere Satisfactory'de Linear Motion yani asansör modunu tanıtacağım. Bu mod eğlenceli, keyifli, tatlı bir mod. Benim sevdiğim bir mod. Çok fazla kullanıyordum eskiden ama varyasyonları yoktu. Modu epey geliştirmişler. Bu bölümde de modu anlatmaya çalışacağım. Modun en enteresan özelliği bence araçların kullanabildiği asansör olan, diagonal araç asansörü olan bu arkadaştan bahsedeceğim videonun son kısmında. Ama şimdilik normal asansörlerle başlayalım. Teknik detaylar zaten anlatılıyor oyunda. İnşa menüsündeki taşıma kısmında Linear Motion, Linear Motion diye iki tane alan bulunuyor. Elevator asansör demek. Single post catwalk lift, four post catwalk lift. Bunların tek farkı işte single post dediği tek bir tane demir var böyle. Four post dediği dört tane demir var. Bunlar da bireysel olarak böyle catwalk'ları kamufle olabilen asansörler. Yani şu asansörlerle aynı işlevdeler. Sadece tasarımları farklı. Kapladıkları alan farklı. Bu asansörlere gelecek olursak bu asansörler et kalınlığı olarak iki metreler. Yanına da bir tane temel koydum karşılaştırmanız için. Bu önemli. Çünkü bu şu yüzden önemli. Asansörün katlarını siz ayarlayabiliyorsunuz. M K bir asansörde soldan sağa doğru bu arada M K bir, M K iki, M K üç olarak sıraladım. M K ise seviye anlamına geliyor. M K birde bakın böyle bir asansör müziği var. Buradan kapatabiliyorsunuz. Ben videoda kapatacağım ama bunları da açıklayacağım az sonra. Türkçesini bulamadım ben. Anladığım kadarıyla yok. Maximum floors, floors kat demek. Maksimumda elde edebileceğiniz en yüksek sayı anlamına geliyor. beş diyor. Şuradaki tuşa basarak kat ekliyorsunuz. Şimdi bu kattan kastı şu. Burada kat sayısı yazıyor. Burada da bunlar yazıyor. Şimdi diyeceksin ki bunlar ne arkadaş? Bunlar ise metre karşılığı. Yani şu anlama geliyor. Bu iki metre kaplıyor ya, şuradan şuraya kadar iki metre. Bunun dördü var mesela dört. Etti sekiz. Etti on iki. Etti on altı. İşte sonra sekiz tane daha koy otuz iki. Hani senin binan atıyorum uzun bir binadır. Sen ilk katını otuz ikiye koymak istersin. Buraya otuz iki yazdığın zaman, otuz ikiye gönderdiğin zaman tam otuz ikiye gidecek. Burayı ilk kat olarak alacak. Buradaki meselelerin tamamı metreyle alakalı ve bu M K bir, M K iki, M K üçte sınırlı. Bakın burada maksimum operating height yüz metre diyor. Yani en yüksek ayarlayabileceğin kat sayısı yüz metre diyor. Ben şimdi gelip de birinci katı yüz yaparsam, daha sonrasında ikinci katı yüz elli yapmaya çalışırsam bana izin vermeyecek, yüz diyecek. Çünkü yüz maksimum sayı. Bu M K ikide iki yüz elli metre. M K üçte ise beş yüz metre. Ama bu beş yüz metreyi artırabiliyoruz. Buna da M K üçe geldiğimde değineceğim. Neyse şimdi bir uçma modunu kapatayım. Buraya geldim. Buraya bastım. Dedim ki arkadaş beni go to floor, bu arada kata git demek sağ kısmında. Şuradan ismini değiştirebiliyorsunuz katın. Giriş kat. Bla bla kat. İşte A oğlu falan. Nereden? İşte aklıma geldi. A oğlu altmış. Go to floor dedim. Gidiyoruz. Çok mu hızlı geldi mesela? Çok hızlı geldiyse Elevator speed diye bir şey var burada. Ben şu anda en yüksekte tutuyorum. Bunu en düşüğe alırsanız ve tekrar sıfırıncı kata gitmek isterseniz en düşükte de bu şekilde devam ediyor. Mesela çıkışını da görmek gerekiyor bunun. Evet, inişi yavaş. Effects volume var mesela. İşte asansörün çıkardığı ses, dınk dınk sesleri. Bu efektlerin ses seviyesi. Ben bunları şuralarda falan tutmanızı tavsiye ederim. Asansör müziğini açacaksanız eğer burada kalsın. Ben videoda olduğumuz için kapatmak istiyorum. Şuradaki iki tuşa değineyim. Move to player, move to vehicle. Şimdi vehicle araç demek. Vehicle. Bunlar şu anlama geliyorlar. Şimdi biz bunu kapatalım. İkisini de kapalı konuma getirelim ve bla bla kata git diyelim. Bla bla kata gidiyor asansör gördüğünüz gibi. Ve karşılaştırma olması açısından sağdakini de en yüksek kata gönderiyorum. Şimdi ben buraya yanaşırsam eğer, bakın buraya yanaşırsam eğer, bu otomatik olarak bana geliyor. Hiçbir tuşa basmadım. Çünkü bunda kapalı değil. Oyuncuya doğru hareket et. Ama bunda kapalı, bak bana gelmiyor. Orada duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi ona basacağım. Aktif ettim. Burada birazcık hareket edeyim. Evet, geliyor. Bu bu anlama geliyor. Araçta mesela atıyorum araçtan böyle ineceksiniz, geleceksiniz. Vakit kazanmak için aktif edebilirsiniz veya şeyle binmek isteyebilirsiniz. Ee, siber vagon olur. Keşif aracıyla binebilirsiniz mesela. Hani keşif aracı sığıyor mu buraya? E, sığıyor gibi. Hani keşif aracı biraz abartı olur tabii de. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Başka anlatmam gereken e, elevator, asansör stili. No railings dediğiniz zaman çevredeki şu korkulukları kaldırıyor. Railings korkuluk demek. Default dediğinizde railings'ler var oluyorlar. No railings dediğinde böyle oluyorlar. Başka da anlatabileceğim bir şey yok. yüz metrelikte. Şimdi iki yüz elli metrelikte ne değişiyor? Müziği kapattım. Şuradaki konular değişiyor. dokuz tane kat ekleyebiliyorsunuz. Totalde on. Burayı sıfır sıfır indeks numarasından almış. Silmek için buradaki çöpe basıyorsun. Eklemek için buradaki nokta noktaya basıyorsun. Çok basit. Efekt sesini ortaya, elevator speed'i en üstte almanızı tavsiye ederim. Farklı hiçbir şey yok. M K üçte de aynı şekilde dokuz yüz doksan dokuza kadar gidebiliyorsun. Bu çok ekstra mesela bak gidelim dokuz yüz doksan dokuza. Yani bu mesela sis modunu kapatsam bayağı yukarılara falan çıkartıyor bizi. Hatta baksana zıpladım diye bug oldu. Çünkü benim zıplayışımdan daha hızlı yükselmeye devam etti o. Yani bu harbiden ekstra bir konu arkadaşlar yani. Hani bunu kullanacağınızı zannetmiyorum ama kullanırsanız da dokuz yüz doksan dokuzun abartı olduğunu bilerek kullanın. Ee, şimdi dokuz yüz doksan dokuz dedim ama burada beş yüz metre dedim. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu da şuradan kaynaklanıyor. E S C'ye basıp mod configs'e gelirseniz, linear motion'a basarsanız M K üç asansörünün maksimum yüksekliği diye bir kısım göreceksiniz burada ve bunun iki bin metreye kadar izin verdiğini göreceksiniz. Mesela göklerde bir base'iniz varsa bunu kullanabilme olasılığınız var. Ama ben bunun manasız olduğunu düşündüğüm için beş yüzde bırakırdım. M K üçün maksimum kat sayısı var mesela. Bunu iki yüze çıkarttırabiliyorsunuz. Ben bunu yirmide bırakırdım. Catwalk Lift Maximum Height.
İşte Catwalk Lift'in aynı şekilde. Hani Catwalk Lift hangisi diyeceksiniz? Catwalk Lift de şu. Single post Catwalk Lift, four post Catwalk Lift. Bunlar da mesela şeymiş. Beraber şimdi siz de öğrendim. Dikkat etmemiştim az önce. Bunun da maksimum yüksekliğini iki bine, e, maksimum kat sayısını da hadi deneyelim, iki yüze çıkarttırabiliyorsunuz. Mesela bunlara bir dokunmayalım. Gelelim seksen. Buna da sıfır diyeyim. Hı, beş. Minimum beş. Evet. Yani minimum beş, maksimum iki yüz. Mod config'den ayarlayabiliyorsunuz. Burada da az önce anlattığımdan farklı hiçbir şey yok. Sadece elevator stilini seçemiyorsunuz. Burada öyle bir konu var. Sadece bu şekillerde geliyorlar. Bu şekilde gözüküyorlar. Şimdi yani videonun en karmaşık ve en e, deneysel konusu olan diagonal e, araç kaldırma, araç <laughs> asansörüne. Mesela bakın bunlar da oyuncu hareketi olduğu için bana doğru gelmeye çalıştılar. Şimdi her şeyden önce e, aracı buralarda nasıl kullanabileceğinizi ve bu arkadaşı nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. O araç orada döne dursun. Ben size buradaki var olan deneysel arkadaştan anlatayım. Bunda bir limit yok arkadaşlar. Şöyle ki length in foundations diye sekiz metre koymuş, bir de length demiş. Length uzunluk demek. Mesela iki dediğim zaman böyle yükseltti. Şimdi bu iki neye tekabül ediyor? Bakın burada diyor ki sekiz metre diyor. Yani sekiz metreye tekabül ediyor. Şimdi bunu da hesaplatmak için hemen şu şekilde yardımcı olacağım. Şu an sıfırladım bulunduğumuz konumu. Bakın dört metre, dört metre, sekiz metre yükseldi. Sadece arada bir tane şey boşluk var mesela. Hani bir tane ileriye doğru sekiz metre yükseldi. Anlatabildim mi? Sonra atıyorum bunu on diyeceğiz. onda da seksen metre yükseliyor. Yani bunu hesaplamaya gerek yok. Basitçe anlattım, orada gösterdim. Bunu kurulumunuza göre ayarlarsınız. Bu çok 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 zor bir şey değil. Ama enteresan konu şu arkadaşlar. Mesafe uzadıkça e, şu aracın rotasını ayarlamada bazı şeyler değişiyor. O yüzden ben şunu söyleyeceğim size. Bence bunu abartmayın. Çünkü bu benim testlerime göre maksimum yüz değil mi? Evet. Maksimum yüz yani sekiz yüz metreye kadar çıkıyor. Bakın yüz metre değil. Bir sayısı sekiz metreye eşit. yüz çarpı sekiz, sekiz yüz metreye çıkıyor bu. Şuradaki miktar ile buradaki miktarı çarpıyorsun ve metre sayısı ortaya çıkıyor. Buradaki delay ise asansörün gecikme muhabbeti. Bunu en düşükte tutmanızı tavsiye ediyorum. Gecikme muhabbetine az sonra geleceğiz. Auto start, eğer burayı otomatize edecekseniz benim gibi mesela, bakın burada bir problem mi olmuş? Mesela bakın bu tür problemlerden de bahsedeceğim az sonra. Bu tür problemler oluyor. Neden oluyor şu anda bilmiyorum ama anlatacağım. Efekt sesini kapat. Elevator speed'i maksimum al. Yani düşüğe de alabilirsin ama ben maksimumu tavsiye ederim size. Ee, şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Emergency stop. Bu durduruyor herhalde her şeyi. Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Görmedim hiçbir şey bununla alakalı ne olduğuna dair. Linear motion ise, linear motion demişim. Vehicle Elevation Platform Control. Bu da manuel olarak yukarı aşağı yapmanızı olanak sağlıyor. Mesela sekiz yüz metreden geliyor şu anda. Elektriğe bağlıysa eğer. Evet, bağlı. Baksana sekiz yüz metreden gelene kadar kaç saat geçecek yani. Çok uzak. Yani gerçekten çok uzak. Ha benim, aa evet, elevator speed yavaşta kalmış. O yüzden yavaş geliyor. Şöyle hemen bunu ona alalım. Sonra indirelim. Bakın. Şimdi bir kaldıralım yukarı geri bakayım.
<laughs> Gitsene kardeşim. Heh. Gidiyor. Hızı bu yani, hızlı. Şimdi araç rotasını nasıl ayarlayacağınıza geleceğim. Ama tabii ondan önce atladığım bir şey var mı diye bakayım. Auto move kısmı var. Tabii ki burası önemli. Ee, bunu büyük ihtimalle araçla kullanacağınız için e, iki kısımda da to player'ı kırmızı, to vehicle'ı aktif edin. Araç geldiği zaman şeyini açıyor. Bakın görün şimdi. Girdi. Şunları kapattı bak. Korkulukları kapattı. Araç geldiği zaman açıyor onları. Bu şekilde. Şimdi şunu bir kısaca inceletmek istiyorum size. Bu çünkü çalışan bir sistem. Şu sağdakini kaldıracağım. Geldi. Korkulukları açtı. Devam ediyor. Çıktı oradan. Buraya doğru geliyor. Bak şimdi araca doğru seçtiğimiz için hemen hareket etmeye başladı. Ta şuradaki blokta hareket etmeye başladı bu arkadaş. Şimdi korkuluklarını açacak. Korkulukları açtı. Araç içeri geliyor. Durdu. Korkuluklar kapandı. Aşağı iniyoruz. Burada minik bir duraksama olacak. Ve devam ediyoruz. Şimdi ben bunu mükemmel kaydetmediğim için bazı problemler var. Şimdi sizin bunu nasıl kaydetmeniz, nasıl bu düzeni kurmanız gerektiğini anlatacağım. Kamyonun içine giriyorum. Bazen sanki problem yaratıyormuş gibi hissettiğim için fly modunu kapatıyorum. Arayüzden şeye geliyorum, buraya geliyorum. Ben bu rotayı siliyorum. Çünkü size anlatacağım zaten. Şimdi diyorum ki otomatik e, yok, kaydı başlat diyorum. Ve başlıyorum kaydetmeye. Böyle geliyorum. İlk istasyona girişimi yapıyorum. Ve burada space'e basıp el freni çekip duruyorum. Buradaki bekleme muhabbetine geleceğim. Şimdi geldi önüme beni kaldıracak olan asansör. Korkulukları indirdi. Geliyorum. Burada hiçbir şeye basmıyorum. Zaten beni durduruyor. Hiçbir şeye basmayın. Sadece W'ye basın, minik minik ilerleyin. Platformun ucuna geldiğinizde araç duracak zaten. Yani burada el frenine basmayın. Sadece sizi durdurmasını bekleyin. Korkuluk açıldıktan sonra biraz bekleyeceğim. Bekledim. Şimdi devam ediyorum. Buraları birazcık şey, sorunsuz ve kusursuz yapmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar önemli. Biliyorsunuz. Böylece geldim. El freni çektim, durdum. Zaten araç bize geliyor. Birazcık bekledim, devam ettim. Buralarda çok büyük problem değil. Hiçbir şeye basmıyorum. Ucuna doğru geldiğimde durduruyor beni zaten. Burada sola doğru falan hiç hareket yapmayacağım. Dümdüz finish'e doğru gideceğim. Korkuluk indi. Ben de gaza bastım. Şöyle sağa doğru yaptım ve bitirdim. Şimdi bunu aktif etmeden önce bu rotada ayarlamamız gereken bazı şeyler var. Mesela ben şimdi buralarda two player'ı aktif edeceğim. Bunun da sebebi ne biliyor musunuz? Bu yapı zaten burada. Şimdi ben buraya doğru gelirken bana doğru gelmesini bekleyeceğim.
Şimdi bakın. Ünlem fly'ı aktif ediyorum. Two, two player'ı aktif ettik ya ikisinde de. Şimdi şöyle geliyorum. Ve şurada duruyorum bakın. Şuraya yavaşça giriş yapıyorum. Buraya doğru geldim. Şu anda ekranda bir sayaç başladı. Siz bunu içinizden de sayabilirsiniz ama aşağı yukarı tahminimce yedi sekiz saniye falan sürüyor olması lazım. Hani korkuluğun kapanması ve açılmasıyla birlikte. O yüzden ben bunu hesapladım daha öncesinde bu arada. Şu anda böyle tam tutturduysam eğer bilmiyorum. Tutturmadıysam da ekranda şu an kocaman koymuşumdur. O sayıyı, o sayıyı yedi sekiz saniye bekleme sayısını burada, bakın buradaki bu noktada mesela on nokta beş beklemişiz burada. Bu da gerçekçi bu arada, fazla da bekleyebilir. on nokta beş olsun mesela şimdilik. Burada ve şurada ayarlıyoruz on nokta beş. Şurada. Mesela şunu silin bak. Bekleme noktasının hemen dibinde bir tane şey varsa, ilerleme noktası varsa sil onu. Bir gidiş, bir gidiş, bir de ortasında duruş olması lazım. on nokta beş abi. Bunu da on nokta beşe ayarladım. Bekleme süresini belirle dedim, onayla dedim. Şimdi bu kurulumun şöyle olması lazım. Bu kaldırma rampası aşağıda, bu kaldırma rampası da yukarıda olması lazım. Çünkü o kadar bekleyecekler. Ben bunu manuel bir şekilde yukarı aldım. Two player'ı kapattım. Şuna bastım. Yukarı geliyor. Two player'ı da kapattım. Daha sonrasında sırtımı döndüm. Bunda da two player kapalı. Ee, bu zaten aşağıda. Şimdi şunun otomatik pilotunu başlattığım zaman kusursuz bir şekilde çalışması lazım teoriye göre. Bakalım pratikte öyle olacak mı? Tabii ki öncelikle şeyi unutmuyoruz. Şurada şu anda bir e, rota çizili ama kamyon rehberinden hatırlayın. Buradaki kayıt butonuna basacağız. Kamyon rehberini izleyin. <laughs> Ya da durdur. Videoya like atın yapıyorum. Kaydet diyorum. Daha sonrasında şuradaki dosya ikonundan gelip videoya like atını seçiyorum ama bakın zaten seçili burada. Yani rotayı yükle demem bir şey değiştirmeyecek. Ama yine de diyorum. Daha sonrasında otomatik pilot etkinleştire basıyorum. İçerisinden çıkıyorum. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çalışır. Aracın düşmesiyle alakalı olarak da bir şeyden bahsedeceğim az sonra. Geldik. on nokta beş saniye beklemeye başladık. Daha erken geldi bu arada ama yine de fazla beklemesi bence hiçbir, hiçbir problem değil. Maksimum iki üç saniye falan kayıp var. Geldi, durdu. Bu tam döngüyü tamamladıktan sonra bir şeyden bahsedeceğim size. O yüzden bekliyorum. Bu arada şuradaki şu, e, kısmı da silebilirim. Çünkü buradaki bekleyişinden sonra şuraya doğru gitmesi gerektiğini zaten bilecek. E, ama büyük bir zarar vermiyor rotaya. O yüzden bir şey yapmıyorum. Bak birazcık geride bekliyor ama sorun değil. on nokta beş saniye hiç sorun değil. bir iki saniyelik şey var mesela. Sanırım sekiz saniye, sekiz buçuk saniye böyle daha uygun olurmuş. Güzel. Ve şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Aşağı yukarı E, kusursuz çalışıyor şu anda. Bir problem görmedim ben. Mod yapımcısı şöyle bir şey diyor. Bu rotayı ayarlarken şu ortalarda bulunan bekleme düğümlerini silin diyor doğru çalışması için. Bu uzun vadede yararlı mı zararlı mı bilmiyorum ama sildiğim her zaman, ben bu düğümleri sildiğim her zaman bu araba rotadan düştü. Yani benim deneyimlememe göre bu, rot-, bu düğümler, şuradaki noktalar bir problem yaratmıyorlar. Ama siz bir problem yaşarsanız eğer bizim Discord sunucumuza falan gelin. Bu modu benden daha iyi bilen varsa onlara danışın. Yoksa ben yardımcı olmaya çalışayım, problemi çözelim. Ama benim anladığım kadarıyla bu şekilde kusursuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani olay budur. Vereceğim tek tavsiye şu: gideceği noktadaki ve bekleyeceği noktadaki, işte asansörün yukarı çıkmasını, asansörün aşağı inmesini bekleyeceği noktadaki şu düğümü hesaplayın. Aşağıdan yukarıya ne kadar da geliyor, ne kadar da gidiyor. Ona göre ayarlayın. Zaten beklerken e, mükemmel senaryoyu kurarsanız eğer, mesela bunu kaydederken şu senaryoyu oluşturursanız eğer zaten olması gereken sayı ortaya çıkıyor. Ama siz yine de bunun için uğraşın, deneyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan başka bir şey varsa soruları yorumlar kısmına bekliyorum. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu anda ekrana çıkan fabrikalarınızı incelediğim üçüncü bölümü de izlemek isterseniz eğer o videoya da zıplayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.